Merhaba, burası senin için. Kendine hoş geldin. Bugün seninle birlikte böbreklerine yolculuk edeceğiz. Tıpkı her gün saçlarınla ilgilendiğin gibi onlarla ilgilenmelisin. Öncelikle rahat bir ortamda yalnız kal. Mümkünse oturarak yolculuk et. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Nefesinin bedeninde nazikçe gezindiğini hisset. Bir derin nefes daha al ve nefesinin bedeninde nasıl hareket ettiğini hisset. Ve bir derin nefes daha al. Gözlerinin arkasından içeri bak. İşte şimdi böbreklerindeyiz. Önce sağ böbreğini ziyaret edelim. Bunun için sana biraz zaman vereceğim. Burada durabilir ve hissedebilirsin. Sakin bir şekilde nefes almaya devam et. Böbreğinin sana iletmek istediği değerli mesajı almak için kendine biraz zaman ver. Sevginin iyileştirici gücüyle hareket et. Değişimi anında hissedeceksin. Böbreğindeki duyguyu hisset. Orada dönüşmesi gerekenleri serbest bırak. Dönüşüme nefes alarak yardım et. Harika. Sol böbreğine onu sevdiğini söyle. Ona teşekkür et ve oradan saygıyla ayrıl. Şimdi sol böbreğini ziyaret edelim. Bunun için sana biraz zaman vereceğim. Burada durabilir ve detayları inceleyebilirsin. Değerli mesaj almak için kendine zaman tanı. Burada göreceklerin benzer de olabilir, farklı da. Her durumda böbreğine görevi için teşekkür et. Ona zaman ayır ve ona sevdiğini söyle. Başka bir durum söz konusu olsa dahi sevginin iyileştirici gücüyle hareket et.
Şimdi buradan saygıyla ayrılabilirsin. Nazik bir nefes ile kendine dön. Nefesini verirken gözlerini yavaşça açabilirsin. Tekrar hoş geldin. Bu deneyim için cesaretini kutla. Böbreklerinle iletişime geçtin. Birlikte yaptığımız bu yolculuk çok keyifliydi. Böbreklerin onları hatırlamandan dolayı çok mutlu oldular. Şimdi onlara özen göstermenin hediyelerini sevgiyle kabul et. Özel bir ihtiyacın varsa onları ara sıra ziyaret edebilir ve onlara sevgini iletebilirsin. Yeni bir yolculukta görüşmek üzere. Sevgiyle.